Herkese merhabalar. Bugün yeniden çok güzel bir konuyla karşınızdayım. Birazdan size hem konuyu hem de videonun sonunda bu konuya yönelik olarak çalışmayı anlatacağım. Ve umut ediyorum ki bu çalışmayı yapan kişilere gerçekten çok faydalı olacak. Şimdi buna başlamadan önce bir iki konuda bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yorumlarınızı gerçekten dikkatle okuyorum ve mümkün mertebede cevap vermeye çalışıyorum. Bazen şöyle yorumlar yaptığınızı görüyorum. İşte çok sıkıldık, çok uzun oluyor, şu oluyor, bu oluyor diye yorumlar yapıyorsunuz. Sizi gerçekten çok iyi anlayabiliyorum. Fakat ben şunu anlatmak istiyorum. Benim zihinsel dönüşüm eğitimlerim, ki bunlar benim şahsım adına patentlenmiş özel eğitim içeriklerinden oluşuyor ve zihinsel dönüşüm eğitimlerinde ve sohbetlerinde ve koçluğunda ne derseniz deyin buna, hızlı, aceleci hiçbir şey yok. Çünkü biz aslına bakarsanız sosyal medyada şu anda maruz kaldığımız bütün o kaydırmalar, o kadar hızlanmalar ve hem YouTube'da da benim birçok kere gördüğüm, gerekse diğer platformlarda gördüğüm hani 5 dakikada Beşiktaş çözümleri var ya böyle, hani ben onları öyle diyorum. Emin olun hiç kimseye bir faydası yok bunların. Yani bu tamamen aslına bakarsanız sizi hipnotik bir etki altına alıyor ve aslına bakarsanız siz bu sürecin içinde kalıyorsunuz. Bir fayda aldığınızı sanıyorsunuz. Fakat tahmin ediyorum ki o kadar hızlı her şeyi kaydırırken aslında belki o aldığınız bilgileri çok azınız belki oturup bir yere yazıyor. Daha sonrasında yazdıklarını da uyguluyor. Bunu yapanlar için gerçekten faydalı. Ama yapmayanlar için gerçekten bunlar sadece bir vakit kaybı. Ben öyle bakıyorum olaya. Çünkü ben kendi zihinsel dönüşümümde ya da hayatımı dönüştürme süreçlerinde hem okuduğum kitapları gerçekten bir öğrenci edasıyla oturup yazarak çalıştım. Hem de daha sonrasında kendi eğitim içeriklerimde ve yaptığım çalışmalarda birlikte çalıştığım insanlarla sürekli bir şekilde konuları irdeledik, çalıştık, yazdık ve çalışmalar yaptık. Ancak bu şekilde aldığımız bilgileri biz idrak edebiliyoruz ve bunları bir şekilde hayatımıza ekleyebiliyoruz. Ben anlayabiliyorum. Herkes bilgi peşinde. Ama inanın evrende sonsuz sayıda bilgi var. Ve biz bunların ne kadarını bilebiliriz ki? Ya da bilmek zorunda mıyız? Ya da bildiğimiz bu bilgiler bizim hayatımızı A noktasından B noktasına getiriyor mu? İşte bütün odaklanmamız gereken şey aslında bence tam olarak burası. Eğer getirmiyorsa biz sadece oyalanıyoruz. O yüzden bunu özellikle anlatmak istedim. Benim eğitimlerimde ya da bu videolarımda ben gerçekten hepiniz için çok özel bir teknik kullanıyorum ve bir alan açıyorum, bir enerji alanı açıyorum. Ve sizin mutlaka bunu sakinlikle, sükunetle dinlemenizi size tavsiye ediyorum.
Verdiğim hiçbir örnek sahte değil. Verdiğim tüm örnekler bizzat benim kendi hayatımda yaşadığım, başardığım ve kendi çevremde de bunları uygulayıp sonuç aldığımız örneklere dayanıyor. Ve bu o kadar kıymetli ki. Çünkü ben yüzlerce insanla çalıştım ve yüzlerce insanla bu çalışmalar dokundu. Ve buna gerçekten gönül koyan herkes için bu sadece işe yarıyor. Başka hiçbir şey değil. O yüzden lütfen hani 5 dakikada Beşiktaş türü videolar seyretmek istiyorsanız gerçekten benim kanalım size uygun olmayabilir. Benim kanalımda sohbet var. Bir dönüşüm alanı var. Gerçek örnekler var, gerçek yaşanmışlıklar var ve sadece işe yarayan çalışmaları ben burada paylaşıyorum. O yüzden lütfen beni can kulağıyla dinleyin ve gerçek anlamda benim samimiyetimi, benim arka planda size katmak istediğim değeri görmeye çalışın. Ben sizden sadece bunu istiyorum. Tamam mı? Evet, hatalar yapıyor olabilirim. Yanlış konuşmalar yapıyor olabilirim. Çünkü ben bunları bir yere yazıp oradan okuyan bir insan değilim. Tamamen kendi kafamda, boş bir ekranda kendimi görerek bunları anlatmaya çalışıyorum. Eminim tökezlemeler oluyordur, birçok kelimeleri üst üste kullanıyor olabilirim. Ama şunu düşünün ki ben bir spiker değilim. Ben bir televizyon programı sunmuyorum. Ben bildiklerimi faydalı olabilecek şekilde size aktarma niyetinde olan, gerçekten buna gönül koyan bir insanım. Beni bu şekilde dinlerseniz sevinirim ama tabii ki de kendimi geliştirmek için ben de birçok şeyler yapmaya devam ediyorum. Hiçbir şey yapmasam bile düzenli bir şekilde size bu videoları çekiyor olmak, bunları sizinle paylaşıyor olmak bile bir gelişim süreci değil mi aslına bakarsanız, değil mi? Biz aslında oturduğumuz yerden sadece başkalarını yargılamayı ve yorum yapmayı biliyoruz. Ama gerçek anlamda bunun yapabiliyor olmak bence gerçek anlamda başarı da burada yatıyor diye düşünüyorum. Evet, bunları kısaca bu şekilde anlatmış oldum. Yine söylüyorum çünkü bizim bu kanalımızdaki konseptimiz aslına bakarsanız sizin yorumlarınız, yazdığınız şeyler ve buna yönelik olarak benim de bunları harmanlayarak size sunduğum çözüm önerileri. Aslında bugünkü konu da biraz bununla ilgili. Şimdi eğer hazırsan sana hemen şu soruyu sormak istiyorum. Bak, beni çok iyi dinle lütfen. Ve dinlediğin şeyi idrak et ve bu idrak ettiğin şeyi de kafanda bir canlandır ve sorgula. Soru geliyor. Gerçekten samimi bir şekilde geçmişinle barıştın mı? Geçmişinde yaşadığın kötü olaylarla, belki annenle babanla, ailedeki olaylarla, belki çevrendeki olaylarla, insanlarla, yaptığın hatalarla, başarısızlıklarınla gerçek anlamda vedalaşabildin mi? Yoksa sadece üstüne böyle bir yara bantı yapıştırıp bir şekilde geleceğe, yani ileriye doğru gitmeye mi çalışıyorsun?
Bunu lütfen kendi içinde öncelikle bir düşün. Samimi ol kendine çünkü burada biz karşı beraberiz, yani samimi bir şekilde biz bizeyiz. Kimse yok başka. Dolayısıyla belki burada vereceğin gerçek cevaplar kendinle yüzleşmeni ve gerçek anlamda hayatını dönüştürebilmene bir alan açacak. Bunun için söylüyorum. Neden önemli ki? Geçmiş geçmişte kaldı değil mi? Acaba öyle mi işte? Ve biz artık biliyoruz ki aslında bizim geçmişimiz bizim geleceğimizi de oradan etkiliyor, biliyor musunuz? Biz geçmiş geçmişte kaldı ve sanki her şey orada bitti, biz ileriye bakıyoruz gibi düşünürken aslında gerçekler öyle olmuyor. Ne zaman böyle oluyor onu söyleyeyim. Püf noktası burada. Geçmişle ya da o olaylarla gerçek anlamda barışabildiğiniz ve tamamlanabildiğiniz anda geleceğinize bunların etkisi olmuyor. Ama eğer geçmişten getirdiğiniz acılarınız, öfkeleriniz, kızgınlıklarınız, affedemediğiniz şeyler varsa insanlarla ilgili olarak ya da olaylarla ilgili olarak, işte bunlar tam olarak sizin geleceğinize taşınıyor ve geleceğinize etkilemeye devam ediyor. Ve bunlar sizi bu şekilde etki etmeye çalışırken şöyle düşünün, sanki ayağınıza bağlanmış böyle kilolarca taşlar var, prangalar var ve siz ne kadar ileriye büyük bir çabayla adım atmaya çalışırken bu prangalar sizi sürekli geri çekmeye devam ediyor. İşte geçmişimizde tamamlanmadığımız konular geleceğimizi tam olarak bu şekilde etkiliyor. Bunu iyice bir idrak etmenizi istiyorum. Şimdi bununla ilgili olarak size güzel bir örnek vermek istiyorum ve daha sonrasında da size bir çalışmada bulunacağım. Şimdi evet, bugünkü videomuzun esas amacı gerçek anlamda geçmişte barışamadığımız, affedemediğimiz, hazmedemediğimiz olaylar, insanlar varsa bu insanlara olan bu duygularımızı boşaltabileceğimiz ve böylelikle tamamlanabileceğimiz bir alan açmak. Ve biz bunu şu anda yapabiliriz. Şu anda yaptığım seçimlerle yapabiliriz. Tamam mı? Bu kadar anlattım. Şimdi size bir örnek veriyorum. Ve daha sonrasında bunun nasıl bir etki yarattığını ve daha sonrasında bu örnekle beraber de çalışmayı vereceğim ve konuyu kapatacağım ve yorumlarınızı da bekliyorum. Videolarımı da beğenin lütfen, yorumlar da yapın ve başkaları da paylaşın. Çünkü bence gerçekten bu çalışmaya herkesin ihtiyacı var. Tamam mı? Şimdi yaklaşık 8 sene önce benim eğitim ortamımda ben çok tatlı, çok başarılı bir hanımefendiyle tanışmıştım. Benden yaklaşık 10-15 yaş daha büyük. Geçmişte kendi girişimlerini kurmuş, Türkiye'de de başarılı işlere imza atmış bir hanımdı. Bir gün böyle çay içme sohbetinde, eğitimlerde bunları konuşmadı ama çay içme sohbetinde bana biraz geçmişinden bahsetti.
Çok yakın bir arkadaşı, çocukluğundan beraber büyüdüğü bir arkadaşı. Çok samimi, bütün hayatı onlar beraber yaşamışlar, paylaşmışlar. Bütün acıları ve gerçek anlamda birbirine destek olmuş gerçek dostluk. Çünkü bu hanımefendi bana bunları anlatırken gözleri dolu dolu oldu ve çok üzgündü. Ve ben de onu teşvik ettim ve bana anlattı. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Bu arkadaşı ilerleyen yaşlarda, yaklaşık işte 50 yaşına yakın bir zamanlarda göğüs kanseri oluyor. Ve göğüs kanseri olduktan sonra bu hastalığı yenemiyor ve vefat ediyor. Hayatın içine çok olağan bir hikaye. Farkındayım. Fakat bu hanımefendi için etkisi çok fazla olmuş. Ve bunu anlatırken onun içinde inanılmaz derecede bir öfke ve kızgınlık olduğunu ben fark ettim. Ve ona onu sordum. Ve her ne kadar itiraf edemiyor olsa da benim ona açtığım alandan dolayı benimle bunu samimi bir şekilde paylaştı. Ve bana şunu söyledi. Evet, ona çok öfkeliyim. Çünkü biz onunla tam işlerimizi yoluna koymuştuk. Dünyayı gezecektik, oraya gidecektik, buraya geçecektik. O kadar çok planlarımız vardı ki ve beni yarı yolda bıraktı. Daha sonrasında şöyle bir şey olmuş. Arkadaşı vefat ettikten 2 sene sonra ailesinde hiçbir kadında bir hikaye olmamasına rağmen bu hanımefendi de göğüs kanserine yakalanıyor ve bütün birikimlerini neredeyse bu tedavi sırasında harcıyor. Ve daha sonrasında da finansal olarak da çok zor bir duruma düşüyor. Ama atlatıyor. Şimdi ben onun içindeki o derin öfkeyi, kızgınlığı ve üzüntüyü ve hayal kırıklığını anlayabildim. Ve ona şöyle bir şey söyledim. Neden dedim oturup dedim arkadaşına dedim bir mektup yazmıyorsun? O da dedi ki ama o öldü. Ben ona nasıl mektup yazabilirim? Dedim ki yazabilirsin. Otur ve bir mektup yaz. Birazdan size anlatacağım. İçerik şeklinde bir mektup ona yazmasını önerdim. Yapacağını hiç düşünmemiştim biliyor musunuz? Ama yapmış. Yaklaşık 1,5-2 ay sonra biz onunla tekrar karşılaştık. Tekrar böyle güzel bir çay sohbetinde konuşurken dedi ki bana, Nihancığım sana çok teşekkür ederim. Sayfalarca mektup yazdım. Ve biliyor musun sanki içimden arkadaşım bir kuş gibi uçurdum ve bunu imgeledim. Ve o artık gerçek anlamda bir melek oldu ve benim ona artık şu anda hiçbir kızgınlığım yok. Onu anlatırken güzel bir şekilde anlatabiliyorum. Acılarla ya da kızgınlığımla anlatmıyorum. Güzel bir şekilde anlatıyorum ve sana çok teşekkür ederim. Bakın çok basit bir sonuç değil mi? Belki sıradan bir sonuç ama bu hanımefendinin hayatı değişti bundan sonraki süreçlerde. Hem işine tekrar odaklandı ve şu anda dünyayı geziyor. Dünyayı geziyor.
Kendisini suçlamayı, kendisini bile göğüs kanseri yapmayı bıraktı. Bu inanılmaz bir şey. İşte şimdi ben de size tam olarak bu çalışmayı paylaşmak istiyorum. Biraz geçmişten de geliyor, birazcık da modernize edilmiş, birazcık da bir enerjisel bir çalışma. Çünkü biz aslında geçmişte tamamlayamadığımız olaylarda yaşadığımız duygular hala bizimle beraber yaşamaya ve bizimle geleceğe gelmeye devam ediyor. Niye bu yükleri taşıyalım ki geleceğe? Bir tane hayatımız var değil mi? Niye taşıyalım onu? İşte o yüzden de belki de geçmişte kalması gereken, gerçek anlamda geçmişte kalması gereken bu yükleri şu anda size bırakabilme imkanı sunacağım bu vereceğim çalışmayla. Çok basit bir çalışma, çok basit bir çalışma ve kesinlikle işe yarayan bir çalışma. Şimdi ne yapıyoruz? Geçmişte sizi çok üzmüş, kırmış, sizi terk etmiş bir insan varsa, aslına bakarsanız ya da bir olay yaşadıysanız, kendinizi suçladıysanız, birisi size kötü davrandıysa ve siz o zaman bir şey yapamadıysanız, bugüne niye taşıyoruz biz bunları biliyor musunuz? Çünkü gerçek anlamda hıncımızı alamıyoruz. Gerçek anlamda duygularımızı boşaltamıyoruz. Boşaltamamış oluyoruz. Yani o imkan olmamış oluyor bir şekilde. Ve dolayısıyla bu duygular bizimle beraber bugün, yarın, geleceğe doğru hep beraber gitmeye devam ediyor. İşte tam olarak bu çalışma bu imkanı bize sunuyor. Ne yapıyoruz? Çok basit, çok rahat olduğunuz bir ortamda, kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği bir ortamda kendinize böyle 5-6 tane A4 sayfa kağıt alın. Tamam mı? Tertemiz bembeyaz kağıtlar. Güzel mumunuzu yakın, güzel müziğinizi açın. Nasıl iyi hissediyorsanız, tamam mı? Hiç sıkıntı yok orada ama önemli olan yalnız olmanız ve ondan sonrasında oturup o kişiye mektubunuzu yazın. Bakın ölmüş olması fark etmiyor. Annenize, babanıza, işte belki kardeşlerinize, belki eski eşinize, sevgilinize, hala içinize bir yara gibi kanayan kim varsa, kendiniz gerçek anlamda anlatamadığınız o kişiye oturun, mektup yazın. Şimdi bu mektup ne mektubu? Merhaba nasılsın mektubu değil. Bu mektup tamamen hangi olaylara takıldıysanız ve o olaylarda o kişinin size yaptıkları, söyledikleri nasıl bir etki yarattıysa sizde, ne hissettirdiyse işte tam olarak bu duyguları ve hisleri buraya yazmanız gerekiyor. Tek tek yazmanız gerekiyor. Tek tek yazmanız gerekiyor ve bir boşalma hissetmeniz gerekiyor. Şimdi burada En güzel tarafı şu, bu mektubu yazarken sınırsız yazabilirsiniz. Yani toplum içinde belki kötü konuşamıyoruz ama mektupta yazabilirsiniz. Kimse bilmeyecek zaten. Ama siz içinizdekileri boşaltıyor olacaksınız. Bu önemli. İçinizden ne geliyorsa bağırabilirsiniz, çağırabilirsiniz. Kötü şeyler yazabilirsiniz. Ya da kendinize, duygularınızı ne hissediyorsanız hepsini yazabilirsiniz. Yazın. Ve bir yükselme hissedeceksiniz, bir enerji yükselmesi hissedeceksiniz. Ve büyük bir ihtimalle gözyaşları akacak. İzin verin. Akıtın o gözyaşlarını. Bu aslında enerjinin, o negatif enerjinin dönüşüm sürecinin sonuçları aslına bakarsanız. Bırakın aksın. Ben bu şekilde mektuplar sayfalarca beni geçmişte çok incitmiş olan insanlara yazdım. Ve bazen gözümden akan yaşlarla ne yazdığımı göremediğim zamanlar oldu ve bütün o mürekkep dağıldı. Hiç önemli değil ama enerji boşalıyor. En önemli nokta bu, tamam mı? Yazabildiğiniz kadar yazın ta ki artık hiçbir şey hissetmediğiniz ana kadar. Bakın kendinize, öfke yok, üzüntü yok, ağlama yok, kızgınlık yok, kırgınlık yok. Enerji boşalmış ve büyük bir ihtimalle böyle bir yorgunluk çökecek üzerinize. O zamana kadar yazın. Artık yazmaya gerek duymayacak zamana geldiğiniz ana kadar yazın. Bütün duygularınızı paylaşın. Bütün her şeyi yazın. Sanki o insan karşınızdaymış gibi ve size hiç cevap veremeyecek ve sizi sonsuz dinleyebilecek şekilde bütün ne hissettiyseniz, neler yaşadıysanız hepsini yazın. Bu kendini acındırmak değil. Bu duygularınızı boşaltmak. Bütün bunu yaptıktan sonra ta ki artık elinizde bir kelime yazacak bir şey kalmayana kadar, his kalmayana kadar bunu yapın. Daha sonrasında bu mektubu alın. Güzel çelik bir tencerenin içine, güvenli bir ortamda. Ben balkonda yapıyorum, yoksa da hani böyle cam kenarında yapabilirsiniz. Sonra onu güzelce yakın. Bakın, ateşin dönüşümsel bir enerjisi vardır. Güzelce yakın ta ki kül olana kadar o mektup. Daha sonrasında da suyun temizleyici ve arındırıcı enerjisiyle beraber gidin lavaboda o tencereyi yıkayın. Bütün o küller suyla akıp geçsin. Ve daha sonrasında yapabiliyorsanız güzel bir duş alın ve sonra güzel mışıl mışıl bir uykuya dalın. Ondan sonra bana yorum yapmayı unutmayın ve teşekkür etmeyi de. Hepinizi çok seviyorum. Size çok kıymet veriyorum. Lütfen siz de kendinize bu kıymeti verin ve bu çalışmayı yapın. Ve sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki çalışma çok daha güzel olacak, merak etmeyin. Onu da hazırlıyorum şu anda. Beni takip etmeyi, yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin, olur mu? Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.